Koronavirüs salgınında genç ölümler artıyor mu? Aslında artıyor ama gerçekte artmıyor. Sebebi şu, özellikle ileri yaş grubu aşılandıkça vakalar daha çok genç gruptan çıkmaya başlıyor. Genç grupta artan pozitif vakalar da yatan hasta, yoğun bakım ve ölüme benzer şekilde yansıyor. O yüzden servis yatışlarımızda, yoğun bakım yatışlarımızda genç nüfusun oranı her geçen gün artıyor. Vakalar daha çok bu gruptan çıktığı için doğal olarak da bu genç nüfus ölümler içinde oransal olarak kendini hissettiriyor. O yüzden de genç nüfusun bir an evvel bana bir şey olmaz psikolojisinden kurtulup aşılarının olmasında fayda var. Türkiye'de aşılama hangi aşamada? Aslında ülkemiz aşı tedariki anlamında en şanslı ülkelerden bir tanesi ki dünyada üretilen aşının çoğunluğunu tüketen ilk 10 ülkeden biri biziz. Bu avantajı kullanmak zorundayız. Şu an çift doz aşılamada toplumun %45'ine geldik. Niye çift doz diyorum? Delta varyantına hazır olabilmek için, bağışık olabilmek için en az 2 doz BioNTech ve 3 doz Sinovac'la aşılı olmak gerekiyor şu dönem için. Bu şekilde ancak bu varyanta karşı hazırlıklı olabiliyoruz. Bir de Sinovac olanların aşıların üzerinden çok zaman geçti. Onların 3. doz vakti geldi. Lütfen 3. dozlarını ihmal etmesinler. Çünkü 2 doz şu an onları korumuyor. Korunmuşçasına rahat hareket ediyorlar. Ve o aşı olanlar biraz ileri yaş grubu ve ek hastalıkları var. O yüzden yoğun bakımlarımızda onları misafir etmek istemiyoruz. Lütfen 3. dozlarını olsun Sinovac olanlar. BioNTech olanlar için de 2 doz yetiyor. Bu 2 doz aşı olanların oranını %70'lere çıkarttığımızda aslında hepimizin ne kadar rahat nefes aldığını, özlediğimiz ve ödünç bıraktığımız hayatı nasıl hızlı geri aldığımıza hep birlikte şahitlik edeceğiz.